Merhaba, ben Aydın Akbaba. Ankara Çankaya doğumluyum. İstanbul Beykent Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümü ve Anadolu Üniversitesi Emlak ve Emlak Yönetimi bölümlerinden mezun oldum. Yaklaşık olarak sekiz yıldır Coldwell Banker markasıyla ve son altı yıldır da Coldwell Banker Plus gayrimenkul çatısı altında ticari gayrimenkul danışmanı olarak fark yaratmaya devam ediyorum. Ayrıca Master Türk çatısı altında bulunan, sektörün önde gelen ticari gayrimenkul danışmanlarının da içinde bulunduğu Commercial Business Club'ın bir üyesiyim. Sektörde geçirdiğim süre zarfında bireysel bazda birçok işlemi başarıyla sonuçlandırdım. Bunlar içerisinde imarlı arsaların satışı ve proje geliştirme işlemleri, endüstriyel gayrimenkul alanında depo ve fabrikaların satış ve kiralamaları, kurumsal kiralama ve kurumsal kiracılı mülklerin satışı. Bunlar içerisinde bulunanlar lider market zincirleri, banka şubeleri, yapı marketler için mağaza ve depolar, sağlık kuruluşları, hastane ve poliklinikler, eğitim kurumları, okul ve kurs merkezleri, gıda grubunda restoran zincirleri ve markalı restoranlar, şirket merkezleri, bölge müdürlükleri gibi birçok farklı kullanım için A sınıfı ofisler ve bunların yanında birçok eşsiz ve özel mülkü de satış ve kiralama anlamında işleme çevirdim. Tabii tüm bu işlemleri gerçekleştirirken sadece satış ve kiralama değil, aynı zamanda mülklerin sektörel analizlerini oluşturup proje ve iş geliştirme hizmetleri sundum. Gerçekleştirdiğimiz işlemlerle bölgemizde ve Türkiye genelinde başarımızı gerek bireysel açıdan gerekse ofis olarak birçok defa ödül ve derecelerle taçlandırdık. Bunlardan bizim için en kıymetli olanı üç yıl üst üste kazanmış olduğumuz Coldwell Banker Türkiye Müşteri Memnuniyeti Birinciliği ödülü oldu. Tekrar bize güvenen yatırımcılarımıza çok teşekkür ederiz. Gayrimenkul konusundaki uzmanlığım ve mutlak müşteri memnuniyeti ilkesine olan bağlılığım ile sizlerin de tüm gayrimenkul ihtiyaçlarınızı karşılamaktan memnuniyet duyarım.